Sevgili seyirciler, Kanal D WhatsApp ihbar hattına gelen akıl almaz bir haberle devam edeceğiz. elli altı yaşında bir kadın gelini tarafından sokak ortasında dövüldü. Saldırgan kayınvalidesinin üzerine araç sürdü, çarptı, ezmeye kalktı. Ama tüm bunlara rağmen serbest kaldı. İşte o tüyler ürperten saldırı ve yaralı kayınvalidenin isyanı geliyor ekranlarınıza.
Önce beni bir dövdüler. Sonra da arabayla üstümden geçti. Savcılar, hakimler bunu nasıl bıraktılar?
Tüm bunları ona yapan geliniydi. elli altı yaşındaki kadını öldürmeye kalktı. O saldırgan gelin bir gece nezarette kalıp serbest bırakıldı.
Gelinim tarafından darp edildim, bu üçüncü kezdir.
Mardin'de Sosyal Hizmetler Kurumu'nda çalıştığı öğrenilen Sümeyye Damla Çekin eşiyle boşanma aşamasındaydı. İddiaya göre bu süreçten kayınvalidesini sorumlu tutuyordu. Yaşlı kadına isimsiz tehdit telefonları bile gelmeye başladı.
Ben kalktım emniyete gittim.
Uzaklaştırma kararı çıkarttı. Ama eve dönerken gelini ve ablası yolunu kesti. Gelin yaşlı kadına vurmaya çalışırken yoldan geçen adam araya girdi. Gelinin ablası da o şiddete dahil oldu. İkisi yaşlı kadını feci şekilde dövdü. Kaşla göz arasında araca binen saldırgan gelin kayınvalidesini ezmeye kalktı.
Şu an ayağımda platin var, kolumda platin var.
Neriman Çekin günlerce tedavi gördü. Hala yürüyemiyor. Saldırgansa sadece bir gece nezarette kaldı. Ölümden dönen kadının şimdi tek isteği adaletin yerini bulması.
Hak hukuk bu mudur? Adalet istiyorum, adalet.